Sabah kuzenim bana bir haber mesajı attı. Ecrin'in adı bir okula verilecekmiş dedi. Ben sabah kızımın anma törenine de gitmiştim. Arkadaşları çiçek falan getirmişlerdi fotoğrafın etrafında. Tam emin olamadım, haber olarak düşündüm. Şimdi öğretmenimiz mesaj attı. Açıklanmış. Artık okulun adı Mithat Paşa Ecrin Meydan İlkokulu olacakmış. İlk başta acım çok tazeydi. Hiç kimseye hiçbir şey görmek istemiyordum. Konuşmak, kameralara bakmak falan canımı çok acıtıyordu. Ama şimdi sadece kızım unutulmasın istiyorum. Şimdi sadece kızım unutulmasın. Benim çocuğuma ne yaptıklarını herkes görsün. O 9 yaşındaydı. Hayali vardı. Mimar olacaktı. Çizimleri çok yetenekliydi çünkü. Sadece Ecrin'e ne yaptığını herkes görsün. Ecrin unutulmasın istiyorum. Tek istediğim o, Ecrin'i kimse unutmasın. Kızım okulu çok seviyordu. Okumayı çok seviyordu. Hasta olduğu zaman bile anne ne olur öğretmenim ben kötülenirsem haber verir, anneannem gelip beni alır diyordu. Güzel annem. Bazı çocuklar annelerini belki biraz zorlandırarak büyütür ama benim kızım beni hiç incitmedi, hiç incitmeden büyüttü. Büyüdü gitti. Güzel kuzum.